Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok kolay ve güzel başlama tekniği yapacağız. Böyle ipimiz kalmayacak. Eskiden bu şekilde başlıyorduk. Böyle bu şekilde başlıyorduk. Şimdi onları unutun. İlk başlama tekniklerimizi unutalım arkadaşlar. Şimdi burada birazcık bir beş santim ip bıraktım. Bir tane zincir çektim. Bu şekilde şişimize bu şekilde yukarıdan aşağıya dolayalım ve tığımızla bakın başlayalım. Kaç ilmek istiyorsak bakın arkadaşlar. Çok güzel ve kolay bir başlama tekniğimiz sevgili arkadaşlar. Bu alt zincirlerimizi de kısa tutmayalım, bir de sıkı tut olmasın, germesin diye kalın tığ da kullanabilirsiniz. Bakın iki sıra oluyor sevgili dostlarım bu şekilde başlayınca. Şimdi bunu başladık ve ipimizi arka tarafa atalım. Bu kadar başlama için yeterli. Ne kadar düzgün olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bir sıra örelim bakalım. Bakın hem örmesi kolay. Diğerinde iki şişe başlıyorduk. Bu sıramızda iki sıra oluyor. Bir sıra zincir olduğu için alt kısma zincir, bir sıra zincirimiz oluştu. Bu şekilde. Bir de tersten gidelim. Ne kadar düzgün olduğunu şimdi göreceğiz sevgili arkadaşlarım. Bu yeterli. Sadece başlamak için başladım. Bunu bir şey yapmak için değil arkadaşlar. Gördünüz mü? Böyle çok güzel bir başlama tekniğimiz oluştu. Bir sıra bu şekilde. Evet arkadaşlarım, sizlere de kolay gelsin. İnşallah yardımcı olabilmişimdir sevgili arkadaşlar. Bu altında bakın harika bir görünüm oluştu. Kolay gelsin. Sağlıklı ve sıhhatli günler dilerim size. Hoşça kalın.